Lan oğlum sen hala oynar mısın? Yarın okulum var. Yat lan.
Bu saate kadar bizim mekanımızda kaplama baba. Kimse bana posta koyamadı. Kimse. Bunu yapan buradan ya toparlayarak gitti, ya iki dizin üstünde gitti, ya sürünerek gitti ya da gidemedi. Seni azat edeyim.
Beni azat mı ettin sen? Ben de seni azat edeceğim.
Sınavınız başladı.
A, B, D, C, E, E, D, B, C, A. Basit.
Zor bir soruyla karşı karşıyayım. Hamle değişikliğine gidiyorum. Bismillahirrahmanirrahim.
<laughs> Adana.
Yeliz 48, Ruhi 96.
100 bekliyordum ama yine de hiç fena sayılmaz hocam.
Nasıl 96 aldın oğlum?
Üstün zekamla stratejik hamlelerimi birleştirdiğimde...
Yanlışlıkla bildim demiyor da.
Terbiyesizlik ama. Oğlum yolda yürüyorsun, iki tane poşet gördüm. Birinin içinde akıl, birinin içinde para var. Hangisini alırdın?
Para poşetini alırdım hocam.
Tam tahmin ettiğim gibi. Ben içinde akıl olan poşeti seçerdim.
Siz de haklısınız hocam. Herkes ihtiyacı olanı alır.
Oğlum sen kime artistlik yapıyorsun? Yürü disipline gidiyoruz yürü.
Hocam bir an gaza geldim, özür dilerim ya.
Hasan git benim ceketin cebinden çakmağı getir bakayım oğlum az süttürelim.
Üstünde olması lazım, bir dakika baba. Ah şöyle vereyim ben sana.
Lan oğlum o senin cebinde ne arıyor oğlum he? Geçen bir arkadaşım yanıma geldi, şey dedi, sana bir çakmak lazım dedi. <laughs> O ara cebime koymuş demek. Lan oğlum adam tak attı birader.
Kanka çakmak da gitti ya.
Evladım geçin sınıfınıza haydi haydi.
Hocam. Ders. Beden. Yes! Fatih Sultan Mehmet Edirne'de doğmuştur ve İstanbul'u fethetmiştir.
Oh be, sonunda bitti birader.
Oğlum Abdullah sıraya ansiklopediyi çevirdim. Kesin yüz alacağım.
Fikret arkaya geç.
Neden hocam?
Arkaya geç oğlum, boynu sür.
Yok hocam geçmem.
Arkaya geç.
Ya geçmiyorum ya.
Bana bana arkaya geç.
Tamam.
Geç arkaya.
Şuraya oturuyorum.
Sırayı nereye götürüyorsun oğlum?
Arkaya götüreyim.
Bırak lan sırayı.
Ya neden?
Bırak.
Tamam ya. Kanki bence içme. Hoca falan görürse kızar bana.
Oğlum hoca değil kralı görse fark etmez kardeş.
Biz bedel ödemişiz lan. Atar atar gidere gider.
Nereye gidiyorsun oğlum?
Hocam matematik dersi var da oraya gidecektim, ondan bahsediyorum.
Burası neden duman altı olmuş?
Bugün hava sisli, ondan olabilir hocam.
Şebekliği bırak gel okula bakayım sen bir. Bu ne? Düzgün ol oğlum.
Oo, ağzın içi kahve gibi kokuyor. Çabuk müdürün odasına gidiyoruz.
Hocam vallahi bir daha yapacağım, söz veriyorum hocam. Babam ağzıma sıçar.
Silo şu fırından ekmek al gel hele.
Nerede ki fırın baba?
Anamın. Nerede oğlum? Yolun başında.
Sana hayırdır baba, kardeşinin üst perdeden konuşuyor.
Görmüyor musun? Soru sormak için soruyor.
Olsun baba, kardeşinle düzgün konuşacağım bundan sonra.
Hayırdır sen ne rahatsız etti?
Ben okuldayken de ters öpür müsün kardeşime?
Kime ne demişim ben?
Kanından konuşma Cihangir. Herkes burada yüzleşecek. Ne kanından konuşacağım ya? He? Kimle seni yüzleştireceğim?
Sen kimsin lan? Ne biçim konuşuyorsun babanla?
Lan onu konuşmayın ha. Kötü olur sizin için ha.
Lan oğlum şimdi var ya.
Baba tamam özür dilerim.
Kanki salonda içiyorsun, babam biliyor mu?
Oğlum babam bilse ne olur bilmese ne olur. Bu evde benim sözüm geçiyor.
Lan oğlum ne oluyor burada?
Baba!
Etraf duman altı olmuş. Kamil defol oğlum.
Sen gel bakayım. Tamam. Elini ver bakayım.
Oy leş gibi tütün kokuyor elin ya.
Sigara içen arkadaşlarımla tokalaştım da orada elimi silmiştir baba.
Kokla bakayım sen. Oo, sigara mı içiyorsun lan sen?
Yeter ya yeter, içiyorsam içiyorum.
E yuh be, adam kemeri bile çıkartmadı birader.
Lan fırlama, özledin mi dedeni?
Hayır özlemedim.
Bak bak da nasıl özlemiş bizi ya.
Özlemedim dedim ya, duymuyor mu?
Kerataya bak ya. Lan çay koy bana.
Allah'ım ya kulakları duymuyor galiba, çıldıracağım şimdi ya.
Seviyor mu dedeni? He?
Ya sizi sevmiyorum.
Seviyor mu? Geleceğiz oğlum, hiç merak etme, geleceğiz.
Gelme.
Bu akşam geleceğiz, tamam mı?
Ya gelme diyorum, istemiyorum, gelme.
Geleceğiz oğlum. Baban güle selam söyle, anan güle selam söyle, geleceğiz.
Allah'ım ya. Sizi sevmiyorum. Ama ben bunlarla konuşmak istiyorum.
Hadi kendine iyi bak.
Ya bunu mu giysem, bunu mu giysem karar veremiyorum ya. Of, sıkıldım sizden. Gideyim kendime 78 tane daha mont alıp geleyim bari. Kanka üstündeki mont çok fenaymış.
Biliyorum kanki, annemle aldık ya, su geçirmiyor biliyor musun kanka, çok fena ya. Ben bunu var ya net yırtılmazsa 15 yıl 20 yıl giyerim kanka.
Kanka nereye gidiyorsun?
Tuvalete.
Montunu çıkartmayacak mısın?
Hayır. İşimi montla halletmekten keyif alıyorum. <laughs>
Pala çok havalı. Keşke pala olabilseydim.
Hayırlı nöbetler baba yiğit.
Kaan abi. Merhaba, ben Deniz.
<laughs> Ben de çöl. <laughs> Çocuğum derste güneş gözlüğü takmak yasak, çıkart onu. Sadece ölüler görür.
Okul yönetmeliğinin 46. kuralına...
Bıdı bıdı yapma kral. Kalıbının adamı ol, işini yap.
Oğlum sen benimle nasıl konuşuyorsun? Bekle hemen velini çağırıyorum oğlum.
Bir daha yapmayacağım. Velime söylemeyin lütfen.
Ya biraz sessiz olun, yeter ya yeter.
Hocam ben hallederim, sorun yok.
Ya kendinize saygınız yok. Öğretmeniniz olsun. Her hafta aynı şey. Kaç kere soracağım bunu? Sesim kısıldı. Oğlum kapşonunu çıkarsana başından. Gamze rujunu törenden sonra sürsene kızım.
Dudak parlatıcısı bu.
Ya ne fark eder? Kaldır şunu!
606 Metin arkadaşın neden çekiştirip duruyorsun oğlum? Bak beni orada geçirme. Kamil seni görüyorum. Arkadaşlarınla konuşuyorsun hala. Hocam burada bir şey okumaya çalışıyor oğlum.
Hocam sesinizden duyulmuyor ki.
Ne diyorsun sen?